Herkese selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Müslüm Baba çalıyor ama kapatıyoruz, telif gelmesin. Saat bire geldi arkadaşlar. Mutfağımı toparladım. Kahvaltıdan sonra yine oturmadım tabii ki. Yatak yorganı kaldır, camları aç, tuvalet tarafını hallettim. Şimdi de dolma biberlerimi temizledim. İç harcımı şöyle malzemelerini hazırladım. Erkenden ocağa koyayım. Bunu Rıza soğuk seviyor. Zeytinyağlıyı soğuk yer yani. Önden pişireyim dedim. Yanına da zaten bir şey yaparız bakalım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bir selam vereyim dedim bunları doldururken. Bunları hemen doldurdum. dört beş tane de biberim arttı. İç kalmamıştı. Onları da artık buzluğa attım. Dolma biber aldığımda onları da eklerim yanına. Böyle iki tane de patates koydum arasına. Şimdi kettle'a su koyayım. Doğru ocağa göndereyim bunu. Zeytinyağlı dolma biberlerim pişti arkadaşlar. Hatta bu pişerken Eda ile Hilal uğradı. Birer kahve içtik balkonda. Şimdi kalktılar. Okulun bahçesindeydiler. Ben de gelin size kahve yapayım dedim. Kahvemizi içtik. Şimdi gittiler. Dolma yiyelim dedim. İstemediler. Her neyse böyle bakın. Vallahi gayet güzel görünüyor. Birazdan bir tane yerim. Saat üç oldu. Hafiften böyle açlık vurdu bana ama kahve tuttu yani. Birazdan yesem daha iyi olur. Yanına da artık ne yapacağım bilmiyorum, bakalım. Bu arada bir tane kargo aldım. Beklemediğim bir kargoydu açıkçası. Doğum günümde çiçek yollayan takipçim Feride Polat'tan. E, isminden hemen anladım zaten. Mesajı da geldi bana sabahtan. Takip numarası gelmişti. Her neyse. Doğum günümde çiçek yollamıştı. Şimdi ne yolladı bilmiyorum. Çok mahcup oldum. Kendisi İstanbul'da yaşıyor. Sigortacı. Bahsetmiştim. Sigorta acentası, acentasında çalışıyor. Hatta kendinin diye biliyorum. Açalım bakalım ne göndermiş. Yumurtalarım da orada. Belki bugün bir şey yaparım diye yumurta çıkarmıştım oraya ama. Şurada göstereyim dedim. Tam da Feride Hanım'ın çiçeğinin yanında. Bu orkideleri de bana doğum günümde kendisi göndermişti. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Duru'ya böyle aynı tonlarda çiçeğin renginde bakın elbise göndermiş. Düşünmesi yeter. Kesesine bereket. Gerçekten böyle karşılıksız sevilmek çok güzel arkadaşlar. Yani duygulandım şu anda gerçekten. Yani yaklaşık benim iki senedir takipçim ama hiç bırakmadı beni sağ olsun. Şimdi arayacağım tabii ki, teşekkür edeceğim. Düşünmesi yeter vallahi. Allah kese dibi göstermesin. Çiçeğiyle burada. Evet, günün ikinci kargosu arkadaşlar. Öyle balkonda oyalanıyordum. Hatta geçen yazdan beri ilk kez bir oje sürelim dedik Duru'yla. Daha doğrusu Duru getirdi ojeyi. Neyse dedim kendime de süreyim. Terlik almıştım, o geldi, size göstereyim. Ben bunların siyahını eskittim. Bu sefer beyazını aldım. Yazın bunlar kurtarıcı oluyor. Hemen şöyle bakalım. otuz sekiz numara aldım. Aa, güzelmiş.
Bakın. Şimdi ayağımda da gösteririm size. Ben bunların biliyorsunuz geçen sene siyahını eskittim. Hala daha giyiyorum. Eskittim derken artık altları kötü oldu. üç senedir giyiyorum onları. Yani iki buçuk üç sene oldu tabii.
Anne ben bunu dinleyeyim.
Bu sefer beyazını alayım dedim. Dur anneciğim dur, bak ablalara gösterelim.
Ben dinleyeyim.
Bir meraklanma dur.
Ben dinleyeyim.
Ayağımızda da bir gösterelim. Fiyatı da arkadaşlar ben aldığımda yüz otuzdu. Bakarım tekrar sizin için, Trendyol'dan aldım. Evet, terlikleri şöyle göstereyim dedim. Bakın kotun altında da çok şık duruyor. Çok beğendim. Bir de bunlar çok rahat oluyorlar. Acaba kahverengini de mi alsam diye düşünmüyor değilim. Evet, dışarı bununla çıkacağım. Şu an temiz de birazdan dışarı çıkacağım. Kotumu giymişken size de göstereyim dedim. Çok rahatlar arkadaşlar. Düşünmeden bakın, Trendyol linkini sizler için bırakacağım buraya. San, şey eteklerle, e, şortlarla, taytlarla her şeyle güzel olur yani. Hadi bakalım çıkalım.
Gidelim.
Saat beş buçuk, ışık hızıyla hazırlandım çıktım. Valla bugün hiçbir şey yapmayacaktım ama çarşıda işlerim var. İnmişken de bir yerlere bakacağım arkadaşlar. Duru'yla Rıza beni çarşıya bırakıyorlar. Yemek işini de zaten halletmiştim biliyorsunuz. İşim gücüm de yok. Gideyim biraz gezeyim. Mavileri giydim bugün. Yeliz Butiğe gideceğim yine Yeliz ablanın yanına. Orada bir şeyler bakacağım. Ee, bir de Defacto'ya uğrayacağım. Bu elbise, takipçimin gönderdiği elbise duruyor. Büyük oldu maalesef. Her bakımdan büyük oldu yani. Onu e, Defacto'da varsa aynısının bir beden küçüğüne bakacağım ya da farklı bir elbise bakacağım artık. Feride Hanım'ı da aradım. Çok teşekkür ettim. Onunla da konuştuk. E, dedim değiştireceğimi söyledim. O da tamam dedi. Zaten büyük aldım diye tereddütte kalmıştım dedi. Düşünmesi yeter valla, İstanbul'dan buralara kadar göndermiş. Öyle sağ olsun var olsun. Biz gidelim bakalım çarşıya doğru. Trafiğin tam cafcaflı saatinde inmiş izini. Kendimizi <laughs> tebrik ediyorum. Ama ben dolmuşla inecektim. Sen bana kıyamadın. Gel dedin bırakayım.
Ne yapayım ya? Bu insanlık
Kıyamadı bana. Vallahi ilerlemiyor arkadaşlar. Rıza ediyorum ki Elif bu trafikte nasıl araba kullansın? Elif'i yerler bu trafikte.
kullanırsın da pişmen lazım.
<laughs> Kullanamam ki, baksana. Çok kır. Hele bu kavşak var ya, ana göbek.
Pişman lazım, pişmen.
Ben buralarda mahvolurum Gülben.
Hemen bütün araba kullanın, bu trafiğe çıkamazsın zaten.
Ne bileyim yapamam ya. Cesaretim gelmiyor.
Hemen çıkma şansın yok.
Çok istiyorum ama şuna bakın ya. İstanbul'u geçtin ya Zonguldak.
Her yerden araba çıkıyor baksana.
Bu kavşak çok fena ya. Bu çarşı kavşağı.
Çarşı kavşağı fena ayrı.
Elif'i ezerler burada. İki güne Elif burada haberlere düşer. Bakın. Vallahi billahi.
Ne yapayım? Ne kamyon varmış ya.
Neyse geldik.
Her tarafta kamyon çıktı.
Vallahi açıldı açıldı.
Of ya, girdin oraya da tıkadın oraya ya.
Açılmadı.
Bari girmeseydin de biz çıksaydık.
Ne diyeyim?
Baksana hala kamyon geliyor. Hay maşallah.
Ne bileyim, sevkiyat mı var bir yerden? Ne var?
Ben anlamadım ya. Kamyon doldu her taraf.
Geçen bir takipçim yazmış ki bu camiyi gördüğümde duygulanıyorum Elif sen çektiğinde diye. E, taşınmışlar buradan. Selam olsun, adı aklıma gelmiyor.
Çarşı Göbek'teki camiyi zaten burada eskiden de yaşayanlar bilirler. Senelerin camisi. Şurada inelim. Evet, Yeliz Butik'e kadar gidelim önce. Yeşil yeşil yapmışlar. Bakın hemen köprü ayağında. Şimdi şu şalvar pantolonlardan deneyeceğim arkadaşlar. Şunun medium'u kalmış. Bakın ben bu rengi beğenmiştim ama
Medium da sana büyük olur diyorlar. Bilmiyorum. Gelecek mi small'u?
Renkler gelecek.
Renkleri gelecekmiş. Pembesi de var. Turuncu var. Bir de sen şunu dedin değil mi? Bunun ama şey, paçaları yırtmaçlı.
Ya, yanlar yırtmaçlı. Ha.
Yırtmaçlı değil mi?
çok güzel kumaşlar gelmiş gene. Burada konuşmayı hızlandıracağım. Müzik var. Elbiseler var.
Şu gömlekler de çok güzel. Bakın. Şöyle yeşili var. Şurada. Şu rengini mi denesem acaba onun? Bu renk çok güzelmiş. Elbiseler de cıvıl cıvıl. Şöyle kısa body'ler var. Bakın bunlar da çok güzel. Yüksek bel pantolonların üzerine. Şu da güzelmiş. Şunlar çok güzel. Şu arkası dantelli olan gömlekler çok güzel. Bakın. Şu da değişikmiş.
Şu elbise de çok güzelmiş. Bakın bende sıfır kollusu var bunun. Yeşiliyle mavisi. Kremi var. Şurada şöyle renkli desenliler var.
Şöyle penye elbiseler de var. Ya her şey çok güzel. Hangisini deneyeceğiz? Çantalar da var burada bakın.
Kombini yaptık arkadaşlar. Bu şalvar, pantolonlar çok moda bakın. Şöyle terliklerle falan çok güzel oluyor. Çok da rahatlar. Bir de şu rengini denedim. Bu da güzel bakın. Çok rahatlar. Şöyle. Şöyle bir tane kolu örgü böyle desenli bir tişört giydim. Bu da hoşuma gitti. Güzelmiş. <laughs> Şöyle bir elbise denedim ama sanki ne bileyim tam oturmadı gibi bana. Renkleri çok güzelmiş aslında da uçuş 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 diyemedim şöyle. Astarlı bu arada, içinde astarı var. Renklerini beğendim ama beni bir şey gibi gösterdi. Hamile gibi gösterdi. Bak. Şu gözlüğü de çok beğendim. Çok güzel gözlükler var. Bakın. Çok güzelmiş. Benim kendi gözlüğüm bu da. Bir de şöyle kare bakayım dedim. Bakın. Çok güzel. Evet, saat yedi oldu. Yeliz Butik'ten ancak çıkabildim. Hem sohbet ettik hem alışverişi hallettik arkadaşlar. Şimdi Defacto'da Duru'nun elbisesini değiştireceğim. Oranın bir çocuk katına çıkayım. Eve gidince de aldıklarımı gösteririm. Orada denedim bayağı bir şey. Çocuk katına bir çıkalım. Şimdi Defacto'ya geldim. Duru'nun elbisesini değiştireceğim ama ondan göremedim aynısını. Aynısını göremedik. Bakalım. Başka bakacağım olmadı. Şu pembe de güzelmiş. Tam yazlık. Duru da sever pembe rengi. Şunlar çok güzel. Eteğiyle bakın üstü. Şöyle var. Yine eteğiyle takım. Ay şu da çok güzel. dört beş yaş. Şunu alabilirim. Şu güzelmiş. Bir bakalım. Şurada da elbiseler var ama o elbiseden yok burada. Aynen. Belki de almazlar mı acaba aynısı yok diye. Şu pembeyi almaya karar verdim. dört beş yaş aldım. Duru pembeyi çok seviyor çünkü. Moru da seviyor da mor bir elbise bulamadım. Diğerleri de penye ama bu keten bir elbise. Omuzları da düşüyor. Bunu alalım. Bununla değiştirelim. Feride Hanım'ın aldığından burada yok. Ee, ya bedenleri kalmadı kaldırdılar. Ya da ben mi bulamadım bilmiyorum. Şimdi alt kata inelim. Değişimini yapalım. Feride ablasından hatıra olarak giyer bakalım. Duru'nun elbisesini de değiştirdik. Defacto'yu biraz dolaştım. Şimdi artık dolmuşa gidiyorum arkadaşlar. Karnım çok acıktı. Bir şey yememiştim ben. Gidince hemen yemeğimi yiyeceğim.
Ben eve geldim. Hemen karnımı doyurdum. Çok acıkmıştım. Orada üzerimde gördünüz zaten. Bu şalvar pantolonlar bu senenin modası. Çok da rahat. Kumaşı o kadar güzel ki üzerinizde yok gibi. Bunlardan istiyordum. Bu renkler istiyordum böyle. Bir tane şalvar pantolon aldım. Bir de şöyle yine o tonlarda bir gömlek. Oversize bir gömlek. Bunun da kumaşı çok güzel. Az kalkar mısın kızım? Az kalk anneciğim.
Anne bu sene arkadaşı da var.
Şöyle bakın. Evet, onda da var aynı renkten. Onunki biraz farklı da şöyle oversize bir gömlek. Duru'nun da elbisesini bununla değiştirdim. Az önce denedi. Bu tam oldu. Ee, diğeri büyük olmuştu dediğim gibi.
Denizi.
Böyle arkadaşlar.
Ama da diliyle de düzeldi.
Saat dokuza geldi arkadaşlar. Çayı yeni demledim. Bakın dizi başlamış. Geçen hafta da söylemiştim, söylemiştim size çarşamba günleri Kanal D'de Seversin diye bir yaz dizisi. Bakalım üçüncü bölümü. Hoşuma gitti, izliyorum. En azından yoklukta izleniyor yani. Saat bire geliyor. Vallahi koltukta uyuyakalacaktım neredeyse. Gözlerim gitti gidiyordu. Neyse dedim Elif kalk videonu editle. Videomu buraya kadar editledim. Çarşıda çok dolanmadım. İki yere uğradım zaten gördünüz. Bir Yeliz Butik'e gittim. Bir de Defacto'ya gittim. Oradan da eve geldim. Başka bir yere gitme şansım olmadı. Çünkü geç indim. Geç geldim arkadaşlar. Güzel oldu. O pantolonlar bu ara çok moda. Instagram'da da çok karşıma çıkıyor. Gidip denemek istedim. Yani Instagram'dan ya da Trendyol'dan almak istemedim. Bakayım bende nasıl duracak diye. Her yerde bu ara karşıma çıkıyor. Sizin de çevrenizde varsa bu tarz butiklerde bakın deneyin mutlaka. Kumaşı o kadar rahat, keten bir pantolon, ince böyle tiril tiril. Şalvar model diye geçiyor. Yazın kurtarıcı yani. Gömlekler zaten bu sene her rengi moda. Salaş böyle oversize gömlekler. Üstünüzde yok gibi yani, insanı terletmez. Güzel oldu. Daha önce aldıklarım da var zaten Yeliz Butik'ten. Bir arada bir tane böyle elbise kaptırırsam, geçen seneden de elbiselerim var, iyi olur diye düşünüyorum. Terliklerimi çok sevdim. Gördünüz, bugün çektim size. Hatta e, çarşıya giderken giydim. Gayet rahattı. Onu Trendyol'dan aldım. Onun linkini zaten isteyen olursa bırakırım. Renkleri de vardı. Öyle bir de çanta aldım arkadaşlar. O şeyden gelecek. Yarın kargodan, yani Trendyol'dan gelecek. Pierre Cardin çanta aldım. Ee, beyaz rengi. Benim aldığım beyazın askısı bir tuhaf oldu. Ee, iki ay önce mi almıştım? Bir de ipleri çıkmaya başladı. O yüzden bu sefer dedim çok kalitesiz bir şey almayayım. Pierre Cardin'den aldım. Ee, yengem de kullanıyor onun çantalarını. Ömürlük oluyor biliyorsunuz. Kaliteli şeye asla bir şey olmuyor. Ayakkabıda da öyle mesela. Kaliteli ayakkabı aldığınızda kaç sene giyebiliyorsunuz. Birkaç tane ucuz olsun, birkaç şey alayım dediğiniz zaman hayrını göremiyorsunuz.
Öyle bakalım. Kıyafette aramam da çantadır, ayakkabıdır, bunlarda dikkat etmek lazım. Her neyse, onu da artık yarın kargosu gelir. Geldiği zaman gösteririm. Öyle alsan da ihtiyaç bitmiyor. Çocukların ihtiyacı bitmiyor. Kendinizin öyle, eşinizin öyle, evin öyle. Allah herkese alma ödeme kolaylığı versin. E, dünkü bir videoda hatta bir arkadaş şey yazmıştı. Her, her istediğinizi alabiliyorsunuz, şükürünü ediyorsunuzdur inşallah diye. Başta böyle anlamadım, kötü niyetle mi diyor, iyi niyetle mi söylüyor falan. Tabii ki şükür etmesini her zaman biliyoruz. Videolarda sürekli böyle el açıp şükürler olsun, şükürler olsun demediğimiz için mi etmiyoruz zannediyor, zannediliyor bilmiyorum. Ama şu videoların arkasında edilen dualar da var, edilen şükürler de var. Rabbim herkese helalinden kazanmayı, helalinden harcamayı nasip etsin. Sonuçta benim eşim de çalışıyor. Eşim memur benim. Yani bir tek ben kendi kazandığımla değil. Herkes bütçesine göre hareket ediyor. O yüzden dünkü yoruma istinaden de bunu söylemek istedim. Çok şükür bugünümüze. Rabbim bundan aşağı etmesin arkadaşlar. E, kimseyi gördüğünden geri koymasın. Sofrada da aynı şekilde, e, çoluğuna çocuğuna, üstüne başına da aynı şekilde Allah herkese alım gücü versin. Benden çok da sizlere versin. Ben hep ne diyorum? Rabbim kese dibi göstermesin inşallah hiçbirimize. Bakın edildiği zaman çok güzel dua da ediliyor ama bunu her videoda yapamayız tabii ki. O zaman onun şeyi kalmaz yani. Ee, içtenliği kalmaz. Ama biz videoların dışında zaten ne kadar şükretsek az gerçekten sağlığımıza, bugünümüze, yani imkanlarımıza. Öyle arkadaşlar. Böyle kapatmak istedim videoyu, bilerek böyle kapatıyorum. Alışveriş yapıldığı zaman illaki birkaç tane böyle bir yerlerden vurulmaya çalışılıyor ama bunu da söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.